Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün balıklarımızın on beşinci günü. Şöyle yaklaştıralım. Ben akvaryumu tekrar değiştirmek zorunda kaldım. Mecbur değiştirmek zorunda kaldık arkadaşlar. Çünkü birazdan göstereceğim akvaryum nasıl, ne hale geldi. Ee, daha önce değiştirmiştik biliyorsunuz. Ama e, değiştirdikten hemen bir gün, bir iki gün sonra hemen e, bir bataklık gibi oldu. Yani ben de çok şaşırdım. Bir anda nasıl bu kadar değişti? Anlamadım yani. Şimdi bakın şu şekilde. Görüyorsunuz artık renkleri belli. Büyüdüler bayağı. Yani bu Artemia verdim az önce. Bayağı bir karınları tok. Bakın görüyorsunuz. Ama şöyle netleşse netleşmiyor işte. Bir saniye şöyle bir üstüne tıklayayım bakayım netleşecek mi? Yok. Netleşmiyor. Karınların altı sapsarı. Öyle olduğu zaman Artemia işte karınlarını iyi doyurmuş oluyorlar. Hepsine yetmiş mi Artemia, ona bakıyorum. Yani biraz daha Artemia verebiliriz. Çok e, çünkü maşallah diyelim balığımız bayağı çok. Şimdi size e, diğer akvaryumu göstereceğim. Ne hale geldi. Şöyle şu akvaryumu şöyle bir çekeyim ben. E, bu akvaryum ortadan ikiye ayırdım ben. E, bu tarafına koydum yavruları. Bu tarafında yeni yavrular var arkadaşlar. Onları e, daha üç dört gün oldu yumurtlatalı. E, daha görünmüyorlar, çok küçükler. O yüzden onu göstermeyeceğim. E, balıklarımıza haftada bir sağım yapıyorum arkadaşlar. Yani tam böyle iyi bir sağım olmasını istiyorsanız e, on günde bir falan yapabilirsiniz. Ben de yani baktım ilk defa yani ha bir hafta geçti öyle yaptım ama e, nasıl oluyor anlamıyorum. Mantarlaşma çok e, fazla mantarlaşma oluyor. Niye böyle oluyor? Ona bir türlü e, anlam veremedim. Şimdi ben size diğer akvaryumu göstereceğim arkadaşlar. Diğer akvaryum bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi reçine gibi oldu resmen. İçinden çıkarabildiğimi çıkardım. Yani dedim artık e, ölürse de ölür dedim yani ne yapayım dedim. Mecbur o balıkları oradan e, diğerine aktardım. Bunun içinde de hala var birkaç tane, onları alamadım. Onları da alacağım. Bu akvaryumu e, yıkayacağım, temizleyeceğim.
Hızlanmışlar bayağı, hızlandıkları için işte bir türlü e, alamıyorum. Altındaki pisliklerle beraber de gelmesin diye biraz uğraşıyorum. Ama yine de ısısını taktım, ışığını taktım. Mecbur içinde birkaç tane balık var ama mecbur yani. Canlı sonuçta. Açıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yem e, olarak e, size bir sonraki videomda on beş günlük balığa ne verilir, nasıl yemler uygulanır bir sonraki videomda takip edin arkadaşlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Detaylı video çekmeye çalışıyoruz. Ee, detaylı olmadığı zaman, sizin kafanıza takılan bir soru olduğu zaman yorumlara yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.